Merhaba arkadaşlar, ben Mutam. Bugün sizlerle bayrama özel bir bölüm çekeceğim. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Ay. Oh, ben uyandım. Neyse arkadaşlar, hemen kıyafetimizi giyelim. Ve gideceğimiz yer pazar. Bayram yaklaşıyor, bir şeye bakalım ya. Pazara gidelim, bir inek bakalım. Bir iki ay kaldı. Oh, yüzmeyi de ne seviyorum be. Neyse, gidelim hemen. Geldik. Bu ne lan, inek sırasına bak. Neyse. Ne? Bayrama özel indirim. 200 liradan 165 liraya inmiş inek. Oo. Ben bir inek alacağım. Koyun pek sevmem. Abi. Abi. Allah, cüzdanı evde unuttuk. Ben hemen alıp geliyorum ya. Geldim. Kömür ne işe yarayacak lan? Neredeydi lan paralarım? Heh, buradaydı. Şuradan alalım. Gerçi dur, bu para yetmeyecekti. Sanki benim çantamda biraz daha para vardı. Hemen onları bir alıp geleyim. Heh, buldum paralarımı. Şimdi bu kadar para yeter ya. Baltamı da alayım, ne olur ne olmaz. Gece olur, zombiler çıkar. Böyle ihtimaller oluyor. O yüzden baltamızı alalım. Ay. Öyle gidiyorum. Oo, fazla para almış. Neyse. Şöyle gidelim de baltayla girmeyelim. Korkarlar. Kıyafetler de güzelmiş. He? Aman. Ne bir 65. Tamam. Çekilirseniz açacağım san. Bırakıyorum. Tamam. Şuradan 50-50 bırakalım. Şöyle bir 50.
Ama 2.64'ümüzü bırak. Kaç eder? Kaç kaç? Kaç ediyordum? Şuradan iki tanesini alalım, yeter. Tamam. İneklere gidiyorum ben. Bir de bug'dan elimde şey oluyor. İki tane nugget oluyor. Tamam, hadi bay bay. Hı. Bir saniye gidip geleceğim. Şey, ipimi alayım ben. Veriyorlardı içeriden, hemen dolanmayayım. Al. Geldim. Hemen. Dur dur. İneğimi ister misin? Ben ineği vereceğim bir saniye. Koyunlar çekilin. Ne? Hı? İster misin ya? Gel gel. Seni beğendim. Çıkın ya. Heh, gel. Girin içeri. Gelin gelin. Dur bir, hepsini kaçırdık. Dur, ben içeri geliyorum. Herkes buraya gelsin. Doluşun doluşun. Hı. Niye gelemiyorsunuz? Bekleyin bir ya. Şu kapıyı kıralım da gelin. Gel. Bak görüyor musun? Gelin gelin. Oh. Hemen. Gel. Neyse artık toplarlar, ben gidiyorum. Gel kuzucuğum. Hemen. Gel gel. Biraz daha besleyeyim seni. Çekilin ya. Tamam. Şimdi eve gidelim. Tamam gel. Evet. Tamam.
Geldik. Evet de. Na inek nereye? Hemen ineğimizi alalım ya. Kaçmasın. Tamam. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel bakayım. Gel gel. Hı. Gel. Evet. Tamam. Kapımızı kapatalım. Seni şuraya bağladım. Aa, kaçma ama. Tamam. Ve arkadaşlar bundan bir ay sonra, tam bir ay sonra bayram gelir. Merhaba arkadaşlar. Evet. Geri geldim. Aslında geri gelmedim. Bir ay sonra siz geldiniz. Neyse. Şu ineği besledim. Camış gibi oldu. Bayram geldi artık. Kesmenin vakti. Sen oraya bak. Korkutmayacaksın ineği. Ondan sonra kesti. Oh, derisi de var. Eti de var. Pişirelim şunları ya. Hemen şuradan şunları alalım. Şöyle koydum. Kömürlerimizi. Oh. Mis gibi piş, hadi piş. Tamam, etimiz pişiyor. Biz bayram vakti gelirim herkes. Misafir gelecek, evi toplayayım ben de arkadaşlar. Hadi neyse. Evet, en güzel giysilerimi giydim arkadaşlar. Size göstereyim. Böyle. Şimdi misafirler de geldi. Hadi yemeğe. Hop, ben aldım. Oo, çok güzelmiş yemek. Batuhan, ellerine sağlık. Teşekkürler. Çok tabi. Bayramınız mübarek olsun sizin. Sizin de Batuhan. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bayram için özel yaptığım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Şimdi videomuz bitiyor. Bayrama özel yaptım ve hepinizin bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar.